Pisliğin aslında çöp olmadığını söylesem ne dersiniz? Felsefe hocası sınıfa girer ve derse şu soruyla başlar. Arkadaşlar, bana pisliğin tarifini yapar mısınız? Öğrenciler birer birer cevapladı ama hoca hiçbirinden tatmin olmadı. Başını salladı, hayır, bu değil dedi. Bu durumu fark eden öğrenciler sonunda hep bir ağızdan sordular. O zaman siz yapın tarifini hocam. Pislik, bulunmaması gereken yerde bulunan şey veya kişidir. Annenizin saçını öper koklarsınız. Ama aynı saç telini tabağınızda görseniz o artık pisliktir. Yemeğin yağına ekmek banarak yersiniz ama o yağ elbisenize damlarsa pislik olur. Ve bir kimse bulunmaması gereken bir makamda bulunuyorsa unutmayın ki o da pisliktir. Demek ki mesele şeylerin kendisi değil, bulunduğu yerdir. Doğru yerde olan kıymet, yanlış yerde olan pisliktir. Ve belki de hayatın en büyük imtihanı kendi yerini bilmekte saklıdır.